Dostlar merhaba. Hoca Kafası yayınlarından çıkan A Y T Edebiyat Video Ders kitabımızın konu anlatımlarına Milli Edebiyat döneminde şiir konusuyla devam ediyoruz. Hafıza teknikleri, çağrışımlar, metin tahlilleriyle birlikte bu konuyu enine boyuna ele alacağız. Haydi notlarımız gelsin ve dersimize başlayalım. Milli Edebiyat döneminin özelliklerini size Türk Edebiyatı'nın dönemleri videosunda anlatmıştım. Burada direkt özetini geçip hemen şiire bakacağız dostlar. Milli Edebiyat adı ilk kez hatırlayalım. bin dokuz yüz on bir yılında Selanik'te çıkan Genç Kalemler dergisinde kullanılmıştı. Bu dönemde bir milliyetçilik düşüncesi vardı. Bu da halka doğru ilkesine yaslanıyordu. Bu yönelime de Türkçülük adı veriliyordu. Türkçülük hem bir siyasi akım hem de bir edebi akım olarak karşımıza çıkıyor. Genç Kalemler dergisi milliyetçilik hareketini edebiyata taşıyor. Kimdi bunlar? Ömer Seyfettin, Akil Koyuncu, Rasim Haşmet ve daha önce Fecrati'de yer alıp da milli edebiyata katılanlar, örneğin Ali Canip Yöntem gibi sanatçılar bu misyonu üzerlerine alıyorlardı. Bu dergi milli edebiyat deyimini ilk defa ortaya atarak böyle bir edebiyat oluşturmanın gerekliliğini ortaya koyuyorlardı. Çok önemli bir makale vardı. Yeni Lisan makalesi. Zaten Genç Kalemler dergisi de çıktığı ilk günden itibaren baş konusunu, baş meselesini bu konuya ayırmıştı. Yeni Lisan konusuna. Edebiyat dilinin o zamana kadar hep yapay olduğunu iddia ettiler. Örneğin Servet Fünuncuların, Fecraticilerin dillerinin yapay olduğunu ve bu noktada halka inemediklerini, halkın dilini sanat dili haline getiremediklerini söylüyorlardı. Ancak şiir konusunda bu adamlar birazcık birazcık esnektir. Öyle ki bak ne diyorlar? Şiir yalnız sanatçıya ait şahsi bir mesele, yalnız bir estetik haz vasıtası. Ne demek bu? Şimdi milli edebiyatçılar özellikle romandır, öyküdür, denemedir, makaledir bu konuda çok katılar. Yani öyle Arapça, Farsça kelimeler, şunlar bunlar kesinlikle tahammülleri yok. Fakat şiir konusunda şöyle diyorlar. Diyorlar ki ya şiir kişiye ait bir meseledir. Onun için adam aruzla mı yazdı? Bırakın yazsın. İşte ağır dil mi kullandı? Arapça, Farsça kelimeleri çok mu kullandı? İstediğini yapsın. Ama kendi içlerinde birazdan göreceğiz neler yapıyorlar. O ayrı mesele. Ama o dönem, yani Milli Edebiyat döneminde şairlere pek fazla yüklenmiyorlar. Şiiri isteyen istediği gibi yazsın diyorlar. Onun içindir ki Fecrati'nin ferdiyetçi sanat anlayışından çok da fazla uzaklaşmamışlardır. Onlar da şiiri bir bireysel alan olarak görüyorlar. Ama kendileri ne yapıyor dersek şiirde bir kere sade dille ve hece ölçüsüyle şiirler yazıyorlar. Milli kaynaklara ve yurt sorunlarına değiniyorlar. Halka doğru düşüncesini temel alıyorlar. Türk şiirini öz değerleriyle geliştiriyorlar. Halk edebiyatı geleneğini temel alıyorlar. Halk edebiyatı nazım biçimlerini kullanıyorlar.
Bu kendilerinin yaptığıdır. Ama herkesten bunu yapacaksınız diye bir beklentileri yok. Ama konu eğer romansa, hikaye ise, deneme, makale gibi nesir türünde bir yazı türü ise o zaman diyorlar ki kardeşim halkın dilini kullanın. Şu yapay yazı dilini ortadan kaldırın diyorlar. Şimdi böyle serbest davrandıkları için Milli Edebiyat döneminde farklı farklı şiir anlayışları var. Mesela bunlardan biri saf şiir anlayışıdır. Milli Edebiyat döneminde ortaya çıkmış. Cumhuriyet'te de devam etmiş. Ahmet Haşim ve Yahya Kemal gibi temsilcileri var dostlar. Halkın yaşayışını konu alan şiir anlayışı var. Mehmet Akif Ersoy'dur en önemli temsilcisi. Sade dille ve hece ölçüsüyle yazılmış bir şiir anlayışı var. Bunun da en önemli temsilcisi Mehmet Emin Yurdakul. İşte milli edebiyatçılara en çok yaklaşan anlayış da bu anlayıştır. Başka yönelimler de var. Mesela Nailer ya da diğer bir adıyla Nev Yunanilik dediğimiz başka bir anlayış da var bu dönemde. Bu, bu milli edebiyatçıların şiir konusunda esnek davranmaları, kimseyi bu anlamda zorlamaya çalışmamalarından kaynaklanıyordur. Peki Milli Edebiyat dönemi şiiri nasıl bir şiirdir? Gelin bir metin tahlil edelim. Nabızlarımda vuran duygular ki tarihin birer derin sesidir. Ben sefilelerde değil, güzide şanlı Necip ırkımın uzak ve yakın bütün zaferlerini kalbimin tanininde, nabızlarımda okur, anlar, eylerim tebcil. Sahifelerde değil çünkü Atilla Cengiz, zaferle ırkımın tetviç eden bu nasiyeler, o tozlu çerçevelerde, o iftira amiz, muhit içinde görünmekte kirli şermende, fakat şerefle numuyan Sezar ve İskender. Nabızlarımda evet çünkü ilm için müphem, kalan Oğuz Han'ı kalbim tanır tamamiyle, damarlarımda yaşar şanu ihtişamiyle, Oğuz Han işte budur gönlüme eden mülhem. Vatan ne Türkiye'dir Türklere ne Türkistan, vatan ve müebbet bir ülkedir Turan demiş Ziya Gökalp. İşte Milli Edebiyat dönemi milli edebiyatçıların, bak Milli Edebiyat döneminin şiiri budur demiyorum. Milli edebiyatçılarının şiiri budur işte. Ama Milli Edebiyat döneminde birazdan göreceğiz. Mehmet Akif var, Yahya Kemal var, farklı farklı tarzda şiir yazanlar vardır. E şimdi baktığımız zaman elbette yabancı kelimeler yine var. İşte şurada baktığımız zaman tebcil, biliyor muyuz tebcilin ne demek olduğunu? Ya da baktığımız zaman yabancı sahife, sayfa dememiş mesela. Türkçeleşmiş halini kullanmamış, sahife demiş. Var. Ancak baktığımız zaman bir bent kullanımı söz konusu. Beşlik bir bent var. İşte hece ölçüsünün kullanıldığını görüyoruz. Sade bir dil, işte neye göre? Servet-i Fünun'a göre, Fecr-i Ati'ye göre sade bir dilin kullanıldığını görüyoruz. E, konu olarak da vatan, millet, Sakarya bu tip konular ele alınmış. Milli edebiyatçıların şiir anlayışı tam olarak budur diyebiliriz. Evet, şimdi Mehmet Emin Yurdakul'la başlayalım. Adamın soyadı zaten her şeyi anlatıyor. Yurdakul olmuş bir arkadaştan bahsediyoruz. Şu karizmaya bir bakar mısın ya? Bıyıklar falan o biçim.
Şimdi Türkçülük düşüncesini benimseyen bir şairdir. Özellikle milli edebiyatçıların yetişmesine ön ayak olmuş bir adamdır. Cenge Giderken adlı şiiriyle adını duyurmuş önemli bir şahsiyet. Milli şair, Türk şairi gibi ünvanları vardır ki bu ünvanları Cenge Giderken adlı şiiriyle almıştır. Toplum için sanat anlayışıyla hareket ediyor. Zaten milli edebiyatçıların, bak milli edebiyat döneminin demiyorum, milli edebiyatçılarının sanat anlayışı budur. Kolay anlaşılan bir dili vardır. Hece ölçüsünü kullanmıştır. Hece ölçüsünün uzun kalıplarını denemiştir. Öyle sekizliyle falan uğraşmamış. on birli, on dörtlü kalıpları kullanmış. Dörtlük geleneğinin dışına çıkmıştır ki bunu yapan sadece kendisi değil, işte biraz önce Ziya Gökalp'in şiirini okuduk. Beşlik bentlerle de şiirler yazılmış. Üçerli, altışarlı, sekizerli dizelerden kurulu şiirleri var adamın. Batıdan alınan nazım biçimlerinde denemiştir. Didaktik bir şiir söyleyişi benimsemiştir Mehmet Emin Yurdakul. Adam yurda kul olmuş hocam. Yurda kul olan adamdan ne beklersin? Türkçe şiirler beklersin. Türk sazı beklersin. Ey Türk uyan beklersin değil mi? Zaten en önemli eserleri de bunlardır. Bu üçünü ezberlemeniz lazım. Ha, onun dışında Tan Sesleri, Mustafa Kemal Ankara, Ordunun Destanı, Dicle Önünde, Turan'a Doğru, Zafer Yolunda, İsyan ve Dua, Aydın Kızları, Nesir Türünde, Fazilet ve Asalet, Türk'ün Hukuku, bu ikisini bilelim. Kral George'a, Dante'ye gibi eserler kaleme almış. E gelsin kodlamamız hocam, güzel bir kodlamamız var. Bu önemli eserlerini bu şekilde hikayeleştirebilirsiniz. Mehmet Emin Yurdakul. Emin ve Yurdakul. Buradan yola çıkacağız. Mehmet emin bir şekilde yurda kul olmak istemiştir. Niye? Çünkü Birinci Dünya Savaşı yapılmış, ülke işgale açılmış, Mustafa Kemal halkı örgütleyerek bir kurtuluş çabasına girmiş değil mi? Böyle bir dönem. E şimdi Ankara'dan gelen Mustafa Kemal'in çağrısına Aydın kızları bile katılınca Dicle önünde iyice düşünüp Turan'a doğru zafer yolunda bir şeyler yapabilmek için Mehmet emin bir şekilde yurda kul olmaya karar vermiştir. Hiçbir şey yapamasam bile Ey Türk Uyan adlı ordunun destanını isyan ve dualarla dile getirir. Ankara halkını milli mücadele etrafında birleştiririm diye düşünmüştür. Türk'ün hukukunda zaten bu fazilet ve asalet vardır diyerek Kral George'a, Dante'ye karşı tan sesleri etrafında savaşmak, Türk sazı ve Türkçe şiirler söyleyip ordunun moralini yüksekte tutmak istemektedir Mehmet Emin Yurdakul. Tamam? Evet. Devam edelim hocam. Ziya Gökalp. Çok önemli bir adam. Düşünür kimliği sanatçı kimliğinin her zaman bir adım ötesinde. Zaten edebiyatımızda sosyolojinin kurucusu, ilk sosyolog olarak bilinir. Türk sosyolojisinin kurucusu.
Düşünür kimliğini söyledik. Milli edebiyat akımının öncülerindendir kendisi ama dikkat. Bu adamın en önemli olayı dağınık bir şekilde ilerleyen Türkçülük düşüncesini bir sisteme bağlamıştır. Çünkü Osmanlı toplumunda bir tebaa anlayışı vardı. Türklük vesaire bu tip anlayış pek fazla yoktu. Hatta Türk milleti Osmanlı döneminde hani vergi ödeyen askere alınan bir kesim olarak değerlendiriliyordu. Daha ziyade işte ticaret azınlıklara bırakılmıştı vesaire. E, Türkçülük düşüncesi yeşermeye başlayınca böyle sistemli bir şekilde ilerlemedi, dağınık bir şekilde ilerledi. İşte bunu sisteme bağlayan kişi Ziya Gökalp'tir, unutmayalım. Ha, ütopik düşünceleri de var. Mesela bütün Türklerin bir arada yaşadığını düşlediği bir Turan ülkesi de düşlemiştir. Ki bu düşünce Mustafa Kemal Atatürk'ü de derinden etkilemiş. Mustafa Kemal Atatürk bu uğurda, yani bütün Türklerin bir arada olabileceği bir devlet hayaliyle birçok konuşma, birçok girişimde de bulunmuştur. Yeni kurulan yeni genç Türkiye Cumhuriyeti büyük oranda Ziya Gökalp'in düşüncelerinden etkilenmiştir, unutmayalım. Peki nasıl şiirleri var bu adamın? Didaktik şiirleri var, manzum destanları var, masal denemeleri vardır. E dili nasıl olacaktır? Bir milli edebiyatçıdan ne beklersin? Çok yalın bir dil ve hece ölçüsünü kullanmasını beklersin, değil mi? E, eserlerine bakacak olursak dostlar, Kızıl Elma diye bir şiiri var. Ömer Seyfettin'in Kızıl Elma Neresi adlı eseriyle karıştırmayacağız. O öyküdür. Yeni Hayat, Altın Işık, üçünü de ezberlememiz lazım. Mektup türünde Malta mektupları eh nispeten önemli ama nesir türünde Türkçülüğün esasları, Türk töresi, Türk medeniyeti tarihi, Türkleşmek, İslamlaşmak, muasırlaşmak. Bak bu çizdiğim eserleri ezbere biliyor olmanız lazım A Y T için. E gelsin kodlamamız. Şimdi bu adam Türkçüydü değil mi? E Ziya Gökalp, gönül, kalp, gönül ve kalp işi. Ziya gönülden ve kalpten ne istiyor bu adam? Türkleşmek, İslamlaşmak ve muasırlaşmak istemektedir. Ancak bunu Türk töresine ve Türkçülüğün esaslarına uygun bir şekilde yapmayı kafaya koymuştur. Çünkü Türk medeniyeti tarihi hep bunu göstermiştir. Bu yeni hayat altın ışık içinde kızıl elma bile sunsa bu kararından vazgeçmeyeceğini Malta mektuplarında dostlarına bildirmiştir. Ziya Gökalp, unutmayalım. Evet kıymetli dostlar, geldik Ali Canip Yöntem'e. E kendisi biliyorsunuz fecraticidir esasında. O Fecrati'nin beyannamesinde imzası olan kişilerdendir. Ama daha sonra Milli Edebiyat'a katılmış, hatta Milli Edebiyat'ın en çetin savunucusu olmuş. Bu uğurda Cenab Şahabettin'le ciddi tartışmalara girmiştir. Zaten edebiyatımızda polemikçi olarak bilinir Cenab Şahabettin'le yaptığı tartışmalar yüzünden. Makaleleri ve edebiyat tarihçiliğiyle tanınır. Şiir türünde öyle çok bir eseri yok dostlar. Genç, Geçtiğim Yol diye bir eseri var. Nedir geçtiği yol? İşte Fecrati'den geçti. Milli Edebiyat'ta karar kıldı kendisi. Makale türünde Milli Edebiyat Meselesi ve Cenap Bey'le Münakaşalarım. Bak bunu unutmayın. Münakaşa. İnceleme türünde Türk Edebiyatı Antolojisi, Ömer Seyfettin Hayatı ve Eserleri diye eserler kaleme almış. E gelsin kodlamamız. Hocam bu kodlamayla eserleri unutacağını zannetmiyorum. Dikkat! Ali Canip Yöntem. Yöntemden yola çıkacağız. Kodlamamız bu. Ali Canip yöntem olarak geçtiği yolu herkese önermektedir. Bu yoldan geçenlere de sıkı sıkı tembihlemiştir. Aman kimseyle, Cenap Şahabettin'le münakaşaya girmeyin sakın. Cenap Bey'le münakaşalarım. Tamam, buradan hatırlayabilirsiniz. Evet, geliyoruz talihsiz bir arkadaşımız Rıza Tevfik Bölükbaşı. Nedir talihsizliği? Sevr Barış Antlaşması'na imza atanlardan olması. Yani bu noktada padişaha direnecek hali yok. Ben hayır imza atmam diyecek hali yok. Atıyor imzayı ama o en büyük pişmanlığıdır. Kendisi de bunu ifade eder. Başlangıçta Abdülhamit'ten, Tevfik Fikret'ten etkilenmiş ama daha sonra kendi karakterini bulmuş. Nedir kendi karakteri? Aşık tarzı ve dini tasavvufi halk şiiri. Tamam. Milli Edebiyat dönemi derse, işin içine din, tasavvuf, aşık edebiyatı derse hemen bu bölük başını işaretlememiz lazım. Duygulu içten koşmalar ve nefesler yazıyor hocam. Felsefe, edebiyat tarihi alanlarında da eserleri var. E adamın zaten bir de ünvanı var. Feylesof Rıza değil mi? Şuraya yazalım, belki lazım olur. Feylesof Rıza. Evet, adamın ünvanıdır bu. Unutmayalım dostlar. Evet, tek eseri var. Serabı Ömrüm. Tabii ki bunu unutmayacağız. Bir de adamın sanatçı özelliğini unutmayacağız. Nasıl hatırlayalım hocam? Kodlamamız şöyle. Rıza Tevfik Bölükbaşı, rıza göstermemek. E Serap ömrünün bir hiç uğruna heba olmasına rıza göstermemiş, halk ve tasavvuf yolunu seçmiştir. E Serab-ı Ömrüm, halk edebiyatı, aşık edebiyatı, tasavvufi şiirler vesaire. Evet, gelelim Halide Nusret Zorlutuna'ya. Ümmül Muharrit, ben doğduktan bir sene sonra kendisine Ümmül Muharrit ünvanı verilmiş. Kendisi roman ünitesinde de önemlidir aslında. Hikaye ünitesi için de önemlidir. Ama şiirleri de var. Mesela ilk aruzla başlamış şiirler yazmaya, daha sonra heceye yönelmiş. Serbest tarzda yazdığı şiirler de vardır. Ama en önemli şiiri Git Bahar başlığını taşımaktadır. Zaten bu şiirle adını duyurmuştur Halide. Evet değerli dostlar, ilk önceleri aşk şiirleri kaleme almış, daha sonra yurt güzelliklerini işlediği şiirler yazmış. Bir dönem sonra da böyle Necip Fazıl'ımsı, yani böyle mistik şiirler, mistik havayı yansıtan şiirler yazıyor. bin dokuz yüz seksen üç yılında Ümmül Muharrit, yani yazarların annesi ilan edilmiştir kendisi.
Peki eserlerine bakalım. Git Bahar'ı unutmayacağız. Geceden taşan dertleri unutmayalım. Bence yeterlidir. Yani ezberlemeniz gereken eserler bunlardır. Yayla Türküsü, Yurdumun Dört Bucağı, Ellerim Bomboş. Öykü türünde Beyaz Selvi, Büyük Anne, Aydınlık Kapı. Bu çizdiklerimi ezberleyin lütfen. Roman türünde Küller, Gülün Babası Kim, Sisli Geceler, Aşk ve Zafer. Bu eserleri ezberlesek iyi olur diye düşünüyorum. Evet, kodlamamız Halide Nusret. Nusret'ten hatırlayalım dostlar. Şöyle bir hikayemiz var. Halide Nusret'ten et yiyebilmek için Zorlutuna Nehri yolculuğuna çıkar. Geceden taşan dertler içinde yayla türküsü mırıldanarak yurdun dört bucağını gezer ama elleri bomboş aydınlık kapı içinden büyükanne evine geri döner. Bundan sonra sisli gecelerde beyaz selvinin altında aşk ve zafer hikayeleri okur diye bu şekilde eserlerini özetleyebiliriz dostlar. Peki şimdi gelelim baba bir isim Mehmet Akif Ersoy. Hem karakterine hayranım hem şiirlerine hayranım. Müthiş bir adam, İstiklal şairimiz. O dönemin bağımsız şairlerindendir kendisi. yirminci yüzyıl Türk İslam milliyetçiliğinin en büyük sanatçısı. E İstiklal Marşımızın şairidir değil mi? Türk İslam milliyetçiliği diyoruz ama çok modern bir adamdır. Yani anlatıldığı gibi bir adam değildir. Önce onu bir söyleyelim. Yani öyle gelenekçi, geleneklere bağnaz bir şekilde sıkı sıkıya bağlanmış bir adamdan bahsetmiyoruz. Son derece modern, Batı'nın, bakmayın e, tek dişi kalmış canavara benzetmesine, Batı'nın teknoloji anlamından ürettiği ne varsa bunları geçmemiz gerektiğini ifade etmiştir birçok yazısında. Ama nedir? Kendi kültürümüzü, kendi geleneklerimizi de muhafaza edip onları da günümüze taşımakla mükellef görmüştür kendisini. Çok modern bir adamdır. Kızına Nazım Hikmet'in annesinden resim dersleri aldırmıştır. Spora ilgisi vardır, güreşçidir, aynı zamanda kayıkçıdır vesaire. Bir kahramandır, kuvvacıdır en başta. Kurtuluş Savaşı yıllarında Anadolu'yu karış karış gezmiş. Bütün Anadolu'da camilerde vaazlar vererek Anadolu halkını milli mücadele etrafında bir araya getirmeye çalışmıştır. Çalışmış, didinmiş. İstiklal Marşı'nı yazması karşılığında ödül olarak kendisine verilen parayı kabul etmemiş ve İstiklal Marşı'nı kahraman Türk ordusuna hediye etmiş. Çok büyük bir fikir adamından, çok büyük bir kahramandan bahsediyoruz. Biraz rahmetli dedeme benzetiyorum onun karakterini, bu bakımdan anlatmak istedim. Şimdi lirik epik özelliği gösteren şiirleriyle tanınır. E zaten Çanakkale şehitlerine İstiklal Marşı, Bülbül, bunları bileceğiz değil mi? Şiirlerinin çoğunda dini bir lirizm vardır. Mehmet Akif'in Tevfik Fikret'le din ve medeniyet konusunda yaptığı tartışmalar vardır. Örneğin Fikret'in Haluk karakterine karşılık Mehmet Akif Ersoy da Asım diye bir karakter yaratır ve Türk gençliğinin Asım gibi olması gerektiğini söyler. Bu noktada bu tartışmaya şahit olmayı çok isterdim. Yani düşünsene, bir tarafta çok büyük bir isim Tevfik Fikret, bir tarafta Mehmet Akif tartışıyorlar.
Neler neler öğrenir insan. Yani şu an günümüzde televizyonda tartışan adamları görüyorsunuz işte. Bir yanda Tevfik Fikret, bir yanda Mehmet Akif. Müthiş. Türk şiirine gerçek realizmi getiren adamdır. Ne demek bu? Hayır, hayal ile yoktur benim alışverişim. İnan ki her ne demişsem görüp de söylemişim diyerek gerçekçi hayat sahnelerini Türk şiirine taşımıştır. Hatta şöyle der, der ki bizim sanatçılarımız betimleme ve tasvir konusunda yetersizdir. Yetersiz olmalarının sebebi bizim kültürümüzde resim sanatının dışlanmasıdır. Eğer biz resim sanatına gereken önemi verseydik romancılarımız, hikayecilerimiz, şairlerimiz betimleme ve tasvir konusunda bu kadar yetersiz kalmazdı. Resim sanatına da çok önem verir kendisi. Şiirlerinde toplum yaşantısını tüm yönleriyle anlatır. Sade bir dili vardır. Şiirlerinin bazı bölümlerinde ağır kelimeler kullanıldığı da görülür. Nazmı nesre yaklaştırmada oldukça başarılıdır. Aruz ölçüsünü kullanmış, aruz ölçüsünü konuşma Türkçesine en iyi uygulayan iki isimden biri olmuş. Diğeri de Tevfik Fikret'tir, unutmayalım. Divan edebiyatı nazım biçimlerini kullanır ama özellikle mesnevi nazım biçimini kullanır. Yani A, A, B, B, C, C. Manzum hikaye dendiği zaman akla gelmesi gereken iki önemli isimden biridir hocam. Tevfik Fikret ve Mehmet Akif Ersoy. Seyfi Baba, Küfe, Mahalle Kahvesi, Meyhane, Hasta adlı eserleri oldukça önemlidir. Şiirlerinde didaktik özellikler de vardır. Mehmet Akif hem şiirlerinde hem de karakter olarak cehaletten, ahlaksızlıktan, taklitçilikten, taassuptan, fakirlikten, inançsızlıktan, köksüzlükten nefret eder ve bunları şiddetli bir şekilde eleştirir. Toplum için sanat anlayışıyla hareket eder. Arapçayı, Farsçayı, Fransızcayı çok iyi bilir ve buralardan çeviriler de yapmıştır. Özellikle ana dili gibi bildiği Arapça ile birlikte Kur'an-ı Kerim'in tefsir ve tercümesini yapmıştır kendisi. Hatta Atatürk bu konuda onu görevlendiriyor. Fakat kendisi hem sağlık sorunları nedeniyle hem de bazı olayları gururuna yediremediği için, ki ben o konuda kendisine hak veriyorum, Mısır'a gidiyor. Mısır'a gidince bu iş birazcık aksıyor. Atatürk de sürekli istiyor hani şu tasvirin bir an önce, tefsirin, tercümenin bir an önce tamamlanmasını istiyor. Mehmet Akif hem hastalığından dolayı hem de kendini biraz yalnız hissettiği için birazcık aksatıyor bu işi. Sonra Elmalılı Hamdi Yazar'a veriliyor bu iş ve o tercümesini yapıyor. Bütün şiirlerini Safahat başlığı altında toplamıştır. Safahat yedi bölümden oluşuyor. Safahat, Süleymaniye Kürsüsü'nde, Hakkın Sesleri, Fatih Kürsüsü'nde, Hatıralar, Asım, Gölgeler şeklinde. Bir kodlamamız var mı? Bence Mehmet Akif Ersoy'un kodlamaya ihtiyacı yoktur. Bu adamı bilmiyorsak bize ayıp zaten. Bize ayıp. Yani İstiklal Marşımızın şairi diyerek bir kenara koymak yerine bu adamı çok iyi araştırmanız ve okumanız gerekmektedir. Size Size Mehmet Akif'le ilgili önerebileceğim kitap Öteki Vaiz adlı kitabı mutlaka okuyun. Bence her Türk vatandaşı bu kitabı okumalı ve Mehmet Akif Ersoy'u hakkıyla tanımalıdır. Sinan Meydan'ın yazdığı güzel bir kitaptır, tavsiye ederim. Evet, şimdi gelelim Yahya Kemal Beyatlı'ya. Hocam olarak girdiğiniz bu evden babam olarak çıkmanıza müsaade etmeyeceğim der Nazım Hikmet Yahya Kemal için. Biraz çapkın bir arkadaşmış. Şimdi kendisi şiirleri e, milli edebiyat akımına uymaz. Bu da bağımsızdır. Ama katıldığı konferanslarda, yaptığı konuşmalarda milli edebiyatçıları da destekler. Yani öyle onları tükaka şeklinde görmez. Kendisi böyle geçmiş değerlere bağlı, kendine özgü bir şiir oluşturmuş. Nedir hocam bu? Yani çağdaş Batı şiiriyle divan şiirini birleştirmiş. Onun için de neoklasik olarak adlandırılmış. Neo yeni, klasik eski. Divan şiirini yeni formlarla tekrardan canlandırmış. Şarkılar, rubailer, murabbalar, gazeller yazmış. Bir dönem Nev Yunanilerde de takılıyor ama çok fazla kalmıyor. Şiirlerinin ana teması Osmanlı Devleti'nin tarihi ve medeniyetidir. Ya Osmanlı'ya açık açık bir hayranlığı var. Özellikle Osmanlı'nın o şanlı dönemlerini sürekli şiirlerinde anlatmış. Ok şiiri dışında bütün şiirlerini aruzla yazmıştır, unutmayalım. Aruz ölçüsünü de çok güzel kullanır ve Türkçe'ye de başarıyla uygular. Saf şiir anlayışının önemli temsilcilerinden biridir. Şiir ve düz yazıyı birbirinden ayırmıştır. Öyle şiiri düz yazıya yaklaştırayım falan Mehmet, e, Yahya Kemal'de yoktur. Şiiri düz yazıdan tamamen uzak tutmuştur, uzaklaştırmıştır diyeceğiz. Yani nazmı nesirden uzaklaştırmış. Şiirlerinde biçim mükemmelliği vardır. Onun için şiir sayısı az, kalitesi oldukça yüksektir. Dil ve üsluba çok önem vermiştir. En uygun kelimeyi bulasıya kadar şiirini bitmiş saymaz. Onun için parnasyendir diyebiliriz. E, müziğe de önem vermesinden dolayı da sembolistlere de yaklaşıyor zaten. Ölçü, ahenk, uyak onun için çok önemli. Musiki çok önemli. Toplumsal konulara pek fazla yer vermemiş, lirik şiirleriyle tanınmış. Aşk, lirizm, ölüm kaygısı, sonsuzluğa ulaşma duygusu gibi temaları işlemiş. Lirik şiirlerinin dışında epik şiirleri de vardır. Akıncı Mohaç türküsü bunlara örnektir. En güzel şiirleri, en çok sevilen şiirleri. Evet, Sessiz Gemi, değil mi? Artık demir almak günü gelmişse zamandan, meçhule giden bir gemi kalkar bu limandan. Bunu bilmemiz lazım. Süleymaniye'de bayram sabahı diyelim. İstanbul şairi olarak bilinir. İstanbul'u çok sever. Medeniyetiyle, kültürüyle sever. Tarihiyle sever. Özellikle Osmanlı ile olan ilişkisiyle sever. İstanbul Osmanlı'nın başkentiydi.
Bir dönem milletvekilliği yapıyor. Milletvekili olduğu için sürekli Ankara'ya gitmesi gerekiyor. Ankara'dan döndüğünde arkadaşları soruyor işte Ankara'nın nesi meşhur, nesi güzel? İstanbul'a dönüşü der. O derece sever İstanbul'u. Türkçe ağzımda annemin sütüdür diyen şair şiirlerinde konuşma Türkçesini başarıyla kullanır. Eski tarzdaki şiirlerinde dili birazcık ağırdır Yahya Kemal Beyatlı'nın. Şimdi bu adamın kendi gök kubbemiz ezbere bileceğiz hocam. Eski şiirin rüzgarıyla ezbere bileceğiz. Bir de rubailer var. Aziz İstanbul, Eğil Dağlar, siyasi hikayeler, siyasi ve edebi portreler, edebiyata dair, çocukluğum, gençliğim, siyasi edebi hatıralarım, mektuplar, makaleler. Ama ezberlenmesi gereken eserler bunlardır. Dikkat. Şimdi gelsin kodlamamız. Hocam, şimdi Yahya Kemal Beyatlı. Neleri bileceğiz bu adamla ilgili? Bu adam bir kere Osmanlı hayranıydı. Beyatlı, atlı bir bey. Buradan düşün, buradan hatırla Osmanlı'ya olan hayranlığını. E bu adam musikiye önem veriyordu. Kemal, keman, müzik, musiki. Yahya, yay, ok, ok, değil mi? Ok, hece ölçüsüyle yazdığı tek şiir. Bunu hatırlayalım. Bir de eski ile yeniyi birleştirip neoklasik olması değil mi? E o zaman kodlamamız şöyle. Yahya Kemal Beyatlı, yay, keman, atlı bey. Buradan yola çıkacağız. Yahya yayıyla beraber okunu yanında hiç eksik etmez. Bunun yanında keman derslerini de ihmal etmez. Yahya Kemal Bey tıpkı bir Osmanlı paşası gibi İstanbul sokaklarını atlı gezer. Sürekli geçmişle övünür. Evet, şiirlerinde de bunu yapar zaten. Kendisi aynı zamanda çok iyi de bir şairdir. Kendi gök kubbemiz altında eski şiirin rüzgarıyla ilham bularak özellikle rubaileri kullanıp eski şiirle yeni şiiri birleştirmiş ve neoklasik bir sanatçı olmuştur diye kodlayabilirsiniz Yahya Kemal Beyatlı'yı. Evet kıymetli dostlar, geldik beş hececilere. Tabii bu bizim bir sonraki dersimiz. Milli Edebiyat şiirinden soru gelir mi hocam? Gelir. Beş hececilerden gelir mi? O da gelir. Bu dersler çok önemli. Hemen hemen her sene buralardan soru geliyor. Teşekkür ediyorum buraya kadar izlediğiniz ve dahi yorum, paylaşım, beğeni, her türlü desteğiniz için. Yani yorumlara yazabileceğiniz bir teşekkür ederim bile beni inanılmaz mutlu ediyor. Onun dışında sorularınızı istiyorum. Yani sormak istediğiniz bir şey varsa mutlaka sorun, mutlaka cevap veririm. Kendinize iyi bakın. En güzel üniversiteler sizlerin olsun. Gözlerinizden öperim. Hoşça kalın.